Şöyle bir bakalım. Mod var, ortanca var. Ortancanın diğer adı ne sevgili arkadaşlarım? Medyan değil mi? Modun diğer adı ne sevgili arkadaşlarım? Tepe değer. Nerede çokluk orada modluk muydu? Nerede çokluk orada modluk. En çok tekrar edilen puana mod diyorduk. Ortadaki sayıya ne diyorduk? Ortadaki sayıya medyan diyorduk, ortanca. Range dizi genişliği. En yüksek puandan en düşük puanı çıkarıyor idik. Yığmalı frekans ne arkadaşlar? Yığmalı frekans sınıf mevcudu değil mi? Sınıf mevcudu. Aritmetik ortalamada puanları toplayıp kişi sayısına bölüyoruz. Mehmet öğretmen öğrencilerin uyguladığı bir test sonucunda elde ettiği puanlardan bazı istatistikleri hesaplamış. Daha sonra öğrencilerden birinin puanını yanlış hesaplamış. Dikkat edin ama bir kişi. Ve tekrar hesaplamış. Buna göre kesin olarak ne değişir diyor. Sevgili arkadaşlarım, ben size bir mantık yürüttüreyim. Mesela öğrencilerin puanı 400 olsa ve sınıf 10 kişi olsa. 400 olsa ve sınıf 10 kişi olsa. 410'a böleceğiz. Aritmetik ortalamayı bulacağız. Birini yanlış topladık. Faraza 401 oldu. 401 bölü 10 oldu. Sınıftaki kişi sayısı değişti mi? 10 kişi. Sınıfa giren çıkan var mı? Yok. Ama bir kişinin puanını oynadık. 401 oldu. Veya bir puan eksik koyalım. 399 bölü 10 olsun. Aşağısı aynı kaldığı sürece, sınıfa giren çıkan olmadığı sürece kişi sayısı. Yukarıda bir puan bile değişse matematiksel olarak aritmetik ortalama değişmez mi? Aritmetik ortalama kim gibidir? Söyleyin kızlar. Aritmetik ortalama kim gibidir? Kız gibidir. Kız hassastır, alıngandır, havadan nem kapar, kırılgandır. Niye, deli gibi ben niye bağırıyorum ya deli gibi? Allah Allah. Deli gibi bağırıyorum. Bana da arada bir şeyler oluyor. Kızlar gibidir, hassas. Arkadaşlar aşağısı değişmediği sürece puanı değiştirdiğinizde bir puan bile değişmiş olsa ne olur? Aritmetik ortalama değişir sevgili arkadaşlarım. Çünkü bölme yapıyoruz. Aşağısı aynı, yukarısı değişiyor. Peki range en yüksek puandan en düşük puanı çıkarmak. Bizim değiştirdiğimiz kişi ortadan bir kişi olabilir mi? Ortadaki kişinin puanı değiştirdiysek range değişir mi mesela? Değişmez. Medyan ortanca. Değiştirdiğimiz kişi ortada değilse medyan değişmez. Mod en çok tekrar edilen puan. Benim değiştirdiğim kişi moda denk gelmezse o da değişmez. Yığmalı frekans zaten sınıf mevcudu. Sınıfa giren çıkan yok. Kesin değişen aritmetik ortalama.